Daha küçük. Bir gün her şey düzelir sanıyorsunuz. Düzelmez. Durduğu yerde hiçbir şeyin düzelmediği gibi. Daha küçük. Bir gün öğrenir diyorsunuz. Öğrenmez. Çaba sarf etmeden hiçbir şeyin öğrenilmediği gibi. El üstünde tutuyoruz. Yüreğimiz titriyor değil mi? Her düştüğünde dört bir elden kaldırmaya koşuyoruz. Ömür boyu yanında olabilecekmişiz gibi. Bize rağmen büyüyor çocuklar, bizim sayemizde değil. Çok şey bekliyoruz hayatlarından. İyi bir doktor, iyi bir avukat veya öğretmen olmalarını. İlk isteğimiz değil, son isteğimiz oluyor mutlu olmaları. Bizim ülkemizde doktor olmak mutlu olmaktan önce gelir. Birçok aile tercih etmek zorunda olsa doktorluğu mutluluğa tercih eder. Doktor olunca mutlu olur nasılsa diyerek. Ama olunmuyor. Parayla mutlu olunmadığı gibi. Biz sanıyoruz ki iyi bir tahsil için çok çalışmak gerekir. Fen, matematik, Türkçeyi çok iyi bilmek gerekir. Bunun için çok zamanımız var sanıyoruz yeni doğan çocuklarımız için. Ama bilmiyoruz, tahsil doğar doğmaz şekillenir. Çocuğun matematik, Türkçe, fen öğrenmeden tahsili yavaş yavaş oturmaya başlar. Çocuklar doğar doğmaz bizimle değil, bize rağmen büyüyorlar. Çok seviyoruz değil mi? Biz dedeler, neneler evin içinde bile kat kat giydiriyoruz hasta olmasınlar diye. Evde tüm köşeler korumaya alınmış. Gezdiği her yer birçok önlem içinde. Bir yeri çarpmasın, canı acımasın diye ne gerekirse onu yapıyoruz. Gık dedi altını temizliyoruz, guk dedi karnını doyuruyoruz. Biraz da bize zaman kalsın, aç televizyonu karşısında oyalansın. Yemek yemiyor mu? En sevdiği çizgi filmi aç. Ona bakarken yuttururuz tüm mamasını. Büyüdükçe kendi yapmak istiyor her şeyi. Karıştırıyor dolapları, yaramaz diyoruz. Koltuk tepelerinde ise hiperaktif. Birkaç vazoyu devirip kırdığında ise dikkat eksikliği. Ne kadar da kolay yapıştırıyoruz değil mi?
Bir evin içinde büyümenin ne demek olduğunu biz hatırlamıyoruz tabii ki. Koltuk tepesinde olan çocuğun kaydırağın tepesinde olması gerektiğini ne çabuk unuttuk. Bir şeyi devirmemek için geniş bahçelerde oynadığımızı ne çabuk unuttuk. Bir göz odada hapsettiğimiz çocuğumuz bizimle değil bize rağmen büyüyor. Sen yemeğini yiyemezsin, şimdi etraf batar. Sen çay dolduramazsın, yanarsın. Sen banyonu yapamazsın, her yer ıslanır cümleleriyle bizimle değil bize rağmen büyüyor çocuklar. Çatal bıçak tutmadığı için kalem tuttuğunda, eli yorulduğunda, yazamadığında suçu ona buluyoruz, kendimize değil. Bugün hayatı ile hiçbir sorumluluğu bizim sayemizde almadığında, ders çalışma sorumluluğunu almadığı için ona kızıyoruz, kendimize değil. Kendi geleceğini biz seçiyoruz mesela. Neye yeteneği varsa hele bir okul bitsin, okulu hallet deyip erteliyoruz. İş işten geçti yıllarını. Eve hapsettiğimiz çocuğumuzdan arkadaşlık kurmasını, sevmesini, hayvanlarla dost olmasını bekliyoruz. Gördüğü dört duvar ve arkasından. Baba olmasını bekliyoruz, sahiplenme duygusu olmadan. Anne olmasını bekliyoruz, daha bir oyuncak bebeği bile kucağına alamadan. Çocuk bile olamadan nasıl da kolay büyütüyoruz. Sınavdan sınava koşturuyoruz. Kurstan kursa, eğitimden eğitime. Ne için? Onların geleceği için. Nasıl da maaşımızın, gelirimizin büyük bir kısmını onların eğitimine harcıyoruz değil mi? Binlerce lirayı nasıl da canımız acımadan çocuklarımıza veriyoruz. Çocuğunla bir kere balık tutmaya gittin mi veli? Bir defa sinemaya gittin mi? Parkta onunla oynadın mı? Bisiklete bindin mi mesela? Düştüğünde yüreğin acısa da hadi oğlum sen kalkarsın dedin mi? Sen yemeğini kendin yersin, odanı da toplarsın dedin mi? Sana söylüyorum, binlerce lirayı gözünü kırpmadan harcayan veli. Ne zaman, ne zaman en son onu karşına alıp, gözlerin içine bakıp, gerçekten içinden gelircesine seni seviyorum dedin? Derslerin sıfır olsa da seviyorum, bir şeyi başaramasan da seviyorumu ne zaman dedin? Ne zaman sevgini parayla değil de kuru ama dolu dolu olmuş gözlerinle söyledin?
Ne zaman başaracağına inandırdın? Sen yapamazsın cümlesinden ne zaman arındırdın çocuğunu ey veli? Ne zaman komşu çocuklarıyla karşılaştırmaktan vazgeçtin? Neden abisiyle, amca çocuklarıyla, teyze çocuklarıyla kıyaslamaktan vazgeçtin ey veli? Çocuğunun yapacağına çocuğunu önce sen ne zaman inandırdın? Çocuklarımız bizimle değil, bize rağmen büyüyor. Şimdi tam zamanı değil mi? Bence tam zamanı. Karşımıza alıp, gözlerine bakıp onu ne kadar sevdiğimizi ve her zaman seveceğimizi söylemenin tam zamanı değil mi? Ben sevgi sözcüğünün çözemediği hiçbir sorun görmedim bugün. Bak, içinde sevgi geçen bir hikayeyle nasıl da çözüldük değil mi?